Adamın birisi bir gün Trabzon'a gitmiş, bir meyhanede oranın yerlisi bir adamla kafa demlemeye başlamışlar. Bir ara Karadenizli'nin belinde kabzası havalı, elde oyulmuş bıçağını görmesin mi? Bıçağına bayıldım, demiş adama, masaya bir ellilik banknot basarak, aldım gitti, pen bıçağımı vermem, demiş Karadenizli, al sana yüz o zaman, diye vurmuş yüzlük banknotu masaya. Vermem, demiş kararlı bir şekilde Karadenizli. Oo amma uzattın ha, demiş bizimki. Bak bu son teklifim, al sana üç yüz lira, daha da param kalmadı. Haçan sen anlamayımsın, vermeyeceğim dedim bıçağımı. Adam takmış bir kere bıçağı. Çıkarmış bileğindeki Rolex saati, bak arkadaş, bu var ya bu, hayatında göremeyeceğin kadar para eder. Bak son teklifim, veriyor musun bıçağı? Haçan arkadaşım, ne istersen iste, bıçağımı isteme penden. Sen ne kaçırdığının farkında değilsin galiba. Bak bu saat var ya, som altındır, kadranı sedef, düğmesi de yakut. Hayda, sen penu anlamaysun galiba, vermeyeceğim da. Hayle bak, diyelim ki aldım saatini, verdim bıçağımı, yarın geldim kahveye, ha burada bir kahve içeceğim, kalktı pirisu de duba ananı seyüm, ha pen ne diyeceğim ona, altıyı çeyrek geçiyi.